Nasıl? Evet, tamam, bu da güzel. Bu ne?
Merhaba, Maske Delisi kanalına hoş geldiniz. Bugün oğlum benimle beraber maske denemeyeceğiz ama o bana makyaj yapacak. <laughs> Bakalım ne hale çevirecek. Bir ara bıyık yapacağım falan diyordu. Ee, bakalım nasıl olacak. Evet, neler seçtin? Göster kameraya.
Bir tane
Easy.
Easier, bir tane B B krem, bir tane ruj, bir tane de sünger.
Evet. Evet. Sünger. Tamam, ben saçımı toplayayım o zaman. Şöyle gözüküyor muyum? Hadi bakalım.
Anne, sonra buradan seçebilir miyim?
Tamam, seçebilirsin. Her şeyden seçebilirsin.
Tamam.
Burada farlar var.
Tamam.
Burada böyle her şey var.
Şu
Nereye? <laughs> Tamam. O biraz daha gözümün altına olacaktı.
yapışık olmaz.
Bir şey olmaz mı? Tamam. <laughs>
Uy.
Hadi bakalım sonuç ne olacak? Çok merak ediyorum.
Böyle sürülüyor değil mi?
Evet, öyle söyleyeyim. <laughs> Bana nasıl bir makyaj yapmayı düşünüyorsun bugün?
Bıyıklı bir şekilde.
Başka? Hangi renkler kullanmak istiyorsun?
İstediğim renkleri kullanmak istiyorum.
Hadi bakalım. Yap.
Şura, şuralarını far sürdüm.
Hı.
Oran parlıyor galiba.
Parlıyor mu? Tamam. Önce bir bir kremi sürmeyecek misin?
Ha, B B krem değil mi? Bu nereye sürülüyor?
Yüzüme. Kameranın yerini değiştirelim mi?
Yok.
Böyle mi? Bu kadar sürmedik ki.
Nasıl sürmedi?
Ben süreyim mi biraz?
Sür. <laughs> Bunu da mı onunla yapacağız?
Evet. Aslında o, o sünger bunun içinde ama. Hı. Şimdi yüzümün her yerine dağıtacaksın bunu. Her yerine, her yerine, her yerine.
<laughs>
Hmm. Aa, kuaföre gelmiş gibi oldum.
Zaten benim adım Bulut çünkü kuaförüm.
Kuaför mü olacaksın?
Aa, tabii ki de hayır.
Ne olmak istiyorsun?
Ee, futbolcu.
Karar verdin mi?
Tam kararım.
Hala futbol. Tam kararın futbolcu, tamam.
Hı hı.
Tamam.
B B kremimizi de sürdük.
Tamam. Başka bir şey sürmeyeceğim mi? Allık mallık.
Geliyor geliyor.
Tamam.
Heyecanlı yer geliyor.
<laughs> Ya bu orası için değil.
Bu rujdu ya. <laughs>
<laughs>
Ama ben sen bana güzel makyaj yapacaksın.
Anne, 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 ama bir şey söyleyeceğim.
Ama dur, öyle ruj öyle kapatılmaz.
Videoyu kapat, başka çekelim, başka.
Hayır hayır, başka çekmeyelim. Hadi buna <laughs> devam et, devam et. Sür. Aa bak burada fırçalar var. Al fırçalardan. Bak burada allıklar.
Ya bir şey söyle.
Bir şey olmaz, sür hadi eğlen.
O ne? Bun, bunları bununla mı sürüyoruz?
O göz için, o göz için.
Bu göz mü?
Aha, o gözün üstüne sürmek için.
Tamam, göz. Hmm, bu ne? En güzel şu yakışır.
Hangi?
Bıyık, bıyıklı.
Tamam ama şundan sürelim azıcık üstüne. Ben birazcık sana yardım edeyim. Birazcık bundan sürelim yoksa renk tutmaz.
<laughs> Vallahi, vallahi çok güzel oluyor. Anne ama ben o kadar...
Bıyığım yakıştı mı?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben biraz şey neydi?
Hadi sür.
Bunu böyle şey yapmak istememiştim. Kalın ruj muydu o?
Rujdu.
Kalın ruj. Niye bu?
İnce ruj yok ki. Ha şey, şunlar ince.
Kalem ruj. Ben o ben onu sürecektim aslında.
Bunların şeyleri ince. Tamam hadi.
Bunu, bu şey neydi? E, e, Hülya teyzeme hasta mı ne etmişti?
Ne?
Hülya teyzeme bir şey yapmıştı ya bu. Alerjisi mi tutmuştu ne?
Eda teyzenin alerjisi var.
Niye?
Kozmetiklere alerjisi var.
E yine yine de yine de sürüyor ama.
Evet. <laughs> Sürmez. Eda teyze makyaj yapmıyor. Evet.
Ee,
Güzel oldu mu? <laughs> Evet. Başka ne süreceksin? Bak bunlarla allık sürülüyor.
arkadaş arkadaşlar komik bir şey yapmaya çalıştık biz bu videoda.
Evet. Devam et. Devam. Allık sürmeyeceğim mi?
Bu ne?
Ondan mı? Ondan da aynısı. Onu da bakabilirsin. Normalde izin vermiyorum böyle eşyalarıma dokunmasına ama hadi bugün kıyak geçiyorum sana. İstediğinden uygulayabilirsin bana.
Aa, bu daha güzelmiş.
O daha mı güzelmiş? Hadi. Oradan da istediğini sürebilirsin. Hadi.
Kendine bak.
Ben görüyorum kendimi karşıdaki aynada.
Ee, tamam.
İzleyiciler de görsün biraz. Karizmamı.
Bu ne?
Allık. Highlighter da olabilir. Highlighter galiba.
Nerede?
Sür. Yana mı? Bu süreceği yeri de bile görüyor musun?
Ben senin nereye sürdüğünü takip ediyorum çünkü.
Puh. Tam gözümün içine sürmesen de olurdu yani.
Hmm.
Hadi. <laughs> Tamam. Vallahi iyi sürüyorsun ha şaka maka. Hmm. Evet.
Ee, bir ruj karışımı yapabilir miyim yani? Rujum var mı böyle? Böyle olan.
Öyle paletli rujum yok karışım yapabileceğim.
Ha. Ne?
Bunlar far. Hepsi bunların far.
Far. Far
Yani gözümün üstüne sürdüklerim bunlar.
Bir şey olmaz.
Bunlar gözümüzün üstüne sürdüklerim.
Bir, biraz da biraz da ooo bu daha güzelmiş.
Göster o zaman.
Arkadaşlar rengin e, renklere bakalım.
Şöyle renklerini gösterelim. Bunu daha çok beğendi Bulut. Hadi bakalım. Neyle süreceksin? Bu küçük, ah, küçük far.
Ha, e, çok biraz daha ince olabilir mi?
Daha ince, daha ince. Dur bakayım.
Hani vardı ya sende daha ince.
Ah, en incesi bu.
Heh. E, şimdi en beğendiğim burada hangisiydi? Şu çok yakışır bak.
Hangi? Pembiş mi?
Hı.
Mükemmel olur bunların üstüne bu renklerle pembe.
Nerene buram? Biraz da buralarına sürelim. Göz kırışımı oldu orada bir yerde ama.
Tamam. Sen ne istersen o.
Hiç fark etmedi niyeyse.
O yeşilin üstüne sürdüğün içindir. Başka bir yere sür.
O zaman şimdi
Orada başka yeşil var. Başka yeşil tonu da sürebilirsin.
bu mu?
Yeşil.
Yeşil bu, bu ne ya?
O da yeşil gibi de. Ne bileyim her renk işte boş ver.
Vallahi bana çok güzel gözüktü bu.
Sen çok mu güzel gözüktü? Hadi.
Parlıyor bir de. Şunlar.
Hı. Sürmediğin yerlerine sür.
Ya şuralarına sürmedim.
Hı.
O yüzden şuralarına sürüyorum.
<laughs> Tamam, öbürüne de sür. İkisi eşit olsun bari. Ne sürüyorsun?
Sonra yanına diğerine de pembiş.
Allah'ım her rengi sürdü kalp.
Heh, tamam.
Tamam.
Başka ne?
Alması göre.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Tamam.
Ee, bunlar parlak renk olanlar mı?
Onlar evet parlak metalikler.
Ha, metalik. Metalik. Metalik.
Ona nereye süreceksin? Gözü kapağında yer kalmadı.
Bir şey olmaz, ben onların hepsini karıştıracağım.
Tamam hadi sür bakayım.
Şuralarına sürsem. What?
Bir dakika.
Color is it?
Diyoruz. Evet, kapımız çaldı. Kısa bir ara verdik. Şimdi devam.
Tekrar merhaba arkadaşlar.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar.
En son metalik renklerimize bakıyorduk.
Evet. En son metalik boyamaya karar vermişti.
Gözüküyor mu üstünde?
Ee, başka bir şey süreceğim.
Tamam. Başka ne sürmek istersin?
Ben bir şeylere bakıyorum işte.
Bak bakalım.
Bunlar far için biliyorum.
Madem bıyık yapacaktım bari kalemlerle yapsaydım bıyığı.
Aa,
Hmm, şu olmaz ama bu şey değil, makyaj kalemi değil.
sen onu niye?
Mahveder vallahi beni. Bu da değil.
O zaman niye oralara koydun?
Olsun, koyarım. Daha iş, dur, daha işe girişiyor yani, dur.
Bırak.
Ha. O ne?
Bundan biraz sürelim.
Eyeliner.
Ha, şuralarına süreceğiz.
Hadi hayırlısı. Vallahi merak ettim. Güzel sürüyorsun gibi gözüküyor ama.
Al.
Çoğu kızdan daha iyi sürdü falan der. Dur. Tam ne şey göremiyorum. Bir dakika bekle. Şu kale şeyden bakayım. Şu aynadan bakayım. <laughs> Nike'ın amblemi gibi.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Tamam. Highlighter.
Highlighter. Biraz da highlighter yapalım.
Jel highlighter o. Evet. Böyle parmağımla süreceğim.
Ne?
Hmm. Öyle, öyle değil, öyle değil. O kadar demedik.
<laughs> Ya bir şey olmaz. Nerene?
Böyle buralarıma, burnumun ucuna.
Ya.
Buraya değildi be.
<laughs> Ya. Yapıştı oraya.
Sür böyle ovuç, ovuştur. Uy, hoşuna gidiyor değil mi?
Yes. Dur ya.
Maymuna çevirdim beni.
<laughs>
Şuna bak. Sirk maymunu oldum sayende.
Elim her yeri jel oldu.
Ha, ha. Bari küçük burnumun ucuna da sür. Ben highlighter severim.
<laughs> Dur ya. Sana palyaço burnu yapacağım.
Yapabilirsin.
Nerede? Böyle kalem ruj lazım.
Ne? Kalem rujum yok. Kırmızı. Kalem.
Tamam.
Al. Al.
İçinde yok.
Ya o kapağı çünkü. Kırma, dikkat et. Daha yeni aldım onu.
Tamam ya.
Bıyık, palyaço burnu. Biraz daha büyük olması lazım palyaço burnu için. Tamam. Başka?
Dur ya, şunun üstünden böyle geçsem olur mu?
Bastırma çok. Rujumu çok bastırma, kırılacak.
<laughs>
Ya bunlar.
Hop.
Dur ya, şuranın noktanı yapmayı unuttum.
Gözünü sevdiğim rujumu kırma.
Bu ne? Ee, şimdi...
Güzelim ruju heba ettim. Evet. Başka ne kaldı?
Anne, anne jeli sen biraz daha oraları şöyle şöyle yapabilir misin?
Böyle böyle.
Hmm.
Tamam, yaptım senin için.
Başka ne yapacağım?
Başka kaşlarımı tarayabilirsin şununla.
Kaşlarını mı tarayayım?
Böyle böyle. Hmm.
Ben korkarım.
Kaşlarımı, kaşlarımı, <laughs> kirpiklerimi değil, kaşlarımı. Kaşımız neresi? Heh, orası.
<laughs> Ben
Niye kirpiğimi tarıyor? Hmm. Ha, tamam, yeni modaya da uyduk. Başka ne kaldı?
lütfen siz bunları denemeyin.
Evet, denemeyin. Yani böyle bir makyaj denemeyin tabii ki. Ama çocuğunuzla eğlenmek için makyaj yapabilirsiniz. Gayet eğlenceli.
Bu ne?
Ruj.
Vuruş.
Bu ruj nereye sürülüyor? Suratımda sürülmesi gereken yer haricinde her yere sürdün.
<laughs> Bu sefer dudak.
Tamam. Hmm, ne güzel kokuyor.
Dudağın, dudağın kuru ya, o yüzden zor sürülüyor.
Hmm. Suç benim dudağımda yani.
Hı hı. Vallahi senden daha iyi sürdüm. Korkuyorsanız, alerjiniz varsa sakın yapmayın.
Tamam. Ale bak, lütfen rujlarımı kapatmadan kapaklarının üstüne basma. Lütfen.
Niye?
Çünkü bozuluyor. Rimel sürmek ister misin bana? Kalem o kalem. Ne yapacaksın onunla?
Bir şey yapacağım.
Hadi yap bakayım. Kalk da yap, kalk da. Gözükmüyorsun orada.
Tamam.
Ya az önce dizlerinin üstüne oturuyordun ya öyle. Heh.
Şöyle.
Ucunu kırdın değil mi kalemin?
Yok.
Allah'ım. Evet. Devam.
<laughs> Devam.
Bitti mi? Yeter bu kadar.
Yok, bitmedi.
Güzel oldu mu? Açayım mı saçlarımı? <laughs> Ya. Bulut yazdın değil mi?
Ana kırıldı. Anne yemin ederim ben ya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Açarız gene.
Açılıyor mu?
Açılıyor tabii ki.
Şu. Tamam.
Kork. Aklın çıktı korkudan.
He, tamam, onunla devam ettireyim.
Devam et.
Hmm. Şu.
Evet. Başka?
Hmm.
Şöyle göstereyim. Başka bir şey süreceğim mi?
Süreceğim.
Rimel sürmek ister misin bana?
Rimel ne?
Bu. Kirpiklerimize sürülüyor. Böyle böyle.
Anam ben ondan korkarım.
Kapatayım gözümü, sür.
Tamam. Gözünü kapat. Çıkmıyor.
Dur ben çıkarayım, bir yerimize bir şey olmadan bekle.
Allah'ım. Allah'ım. Oy ya.
Yukarı yukarı. Heh. Evet. Tamam, her yere bulaştırdın. Şimdi öbürüne geç.
Oo, kirpiğim haricinde her yere sürdün. Böyle. Evet.
Acaba böyle gezsem bitmedi.
Bitti mi bu kadar?
Bu ne?
Ha o da ama sürdüm B B krem ya, aynı şey o.
B B kremi.
Evet, o da fondöten, aynı şey.
Biraz daha B B'leyelim de.
Ama bunun üstüne B B olmaz ki.
Bu ne? Oo, bu daha güzel.
Bu daha mı güzel? Dur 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 dur.
Ya kıskanç bırak ya.
Kırmızıların üstüne sürme anneciğim. Şey bozulmasın.
Niye? Tamam.
Fırçası bozulmasın.
<laughs>
Aa! Aa, tamam yeter.
Biraz da şöyle yayalım.
Allah'ım yarabbim. Aa, kirpiklerim.
<laughs>
Oo, süngeri de hiç etti.
Oh ne güzel. <laughs>
Süngerim nerede? Evet.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
<laughs> Dur saçımı bari açayım şöyle.
Şöyle saç.
Bana güzel makyaj yapacaksın diye ben de saç yaptım şöyle kendime.
Aa!
Güzel gözükeyim diye. Ama bey çocuğum beni ne yaptı? Palyaço yaptı.
Kafasının ortasında da falanca var. Anne ben...
Gel poz ver, gel poz ver. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.